Evet, bugün Kilis Belediyespor ile Kahramanmaraş Kurtuluş Spor'umuzun Kilis'teki maçından bir puan alarak ayrıldık. Kahramanmaraş Kurtuluş Spor'umuz ayrıldı. Ben aldığımız bu bir puanı deprem şehitlerimiz için oynadık zaten bugün. Bu aldığımız bir puanı deprem şehitlerimize hediye ediyorum. İnşallah aslında galip gelseydik 3 puanı deprem şehitlerine hediye edecektik ama maalesef maçın hakemi maçı katletti. Karşılaşmanın orta hakemi Onur Sekman ve bunu da tüm kamuoyu bilsin, bilmesinde yarar var. MHK'ya da buradan mesaj veriyorum. Tüm Türk futboluna da mesaj veriyorum. Depremde yıkılmış bir şehrin takımı ve bu takımın oyuncuları, teknik direktörü, bu takımın yöneticileri depremde yerde yatmış, şehitlerini, gazilerini enkazlardan çıkartmış, onlara yardım dağıtmış futbolcuların, yöneticilerin, teknik heyetin hakkını yedin Onur Sekman bugün. Sen bu takımın 2 puanını katlettin. MHK'ya şikayet ediyorum. Türkiye Futbol Federasyonu'na şikayet ediyorum. Kolay mı bu kadar? Ya kırmızı kart gösteriyorsun, bir izle, izle. Böyle bir kırmızı kart Türk futbolunda, dünya tarihinde var mı? Sokak başında yok bir kere böyle bir kırmızı kart. Artı takım 50 santim top içeri girmiş, golü vermiyorsun. Kastın ne kardeşim bize? Bu şehit vermiş, bu memleket yıkılmış, bu memlekete kastın ne Onur Sekman? MHK kastınız ne bize? 3 haftadır hakemlerle uğraşıyoruz. 3 haftadır hakkımızı gasp ediyorsunuz. Şehit hakkı gasp ediyorsunuz. Yazıklar olsun. Günah hepinize ya. Haram haram. Öbür dünyada nasıl hesap vereceksiniz hepiniz ya? Ya böyle bir şey olmaz. Allah rızası için. Allah rızası için böyle bir şey olmaz. Ben o karşılaşmanın hakeminden, MHK'den şikayetçiyim. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan şikayetçiyim. Tamam mı? Şehit hakkı yediniz hepiniz. Yazıklar olsun hepinize. Artı bunun yanında ben buna rağmen demoralize olmuş bir takım sahanın içerisinde 45 dakika daha koşturdu ve ben aslanlarımın tek tek gözlerinden öpüyorum. Gerçekten büyük bir özveriyle en azından defans yaptılar. Hakeme karşı da defans yaptılar, rakibe karşı da defans yaptılar. Kardeşim bizimle derdiniz ne sizin? Varsa bir derdiniz söyleyin. İzlesinler, herkes maçı izlesin. Karşılaşmanın gözlemcisi, temsilcisi. Eğer not almadılarsa siz de hak yersiniz. Siz de bu şehit hakkı yersiniz bakın. Yazıklar olsun. Nasıl emek verdiğimizi biliyor musunuz? Bu çocuklar konteynerde kalıyor. Yazıklar olsun hepinize. Katlettiniz. Artı Kilis halkına da bunun yanında Kilisli kardeşlerimize, Kilisli taraftarlarımıza da teşekkür ederiz. Gerçekten kardeşliğin örneğini gösterdi. Kilis'e binlerce defa teşekkür ediyorum. Bu takımın maneviyatını bildikleri için kardeşçe sahadan uğurladılar. Onlara da hep ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kilis Belediyespor'un yöneticilerine de teşekkür ediyorum. Kilisli futbolculara da teşekkür ediyorum. Ama hakemden şikayetçiyim. Şehit hakkı yedin. Şehit hakkı yedin. Bak bunu unutma. Bunu yaz bir tarafa. Seni Kahramanmaraş Kurtuluş Spor maçlarında istemiyoruz.
İstemiyoruz senin gibi hakemi. Hakem değilsin sen çünkü.